Meslek yaşamınız boyunca seksen iki filmi geride bırakmışsınız. En çok iz bırakan film hangisi oldu?
Oo, hepsi ya. Ya hepsi e, mutluluk verdi bana ama arada biraz kötü olanları vardır. O çok azdır onlar ama var yani.
Siz inanıyor musunuz Kemal Sunal filmi diye bir şeyin olduğuna?
Tabii var, senelerdir var bu. Nasıl inanmayayım? Yani, inanılmayacak gibi değil ya. Her dönem geçerli olan, hala yirmi beş senelik filmlerim oynuyor. Günün birincisi oluyor yahut ikincisi oluyor, neyse. Büyük reytingler alıyor. Bu çok enteresan bir olay. Bu konular nasıl de, e, hala geçerli olabiliyor? Bu laflar hala nasıl güldürebiliyor? Bu mizansenler hala nasıl geçerli olabiliyor? Bunun her zaman söylüyorum araştırılması lazım. Bu elli sene sonra da seyredilecek. Göreceksiniz, yazın bir kenara, tarih dağıtın, seyredilecek.
Oyunculuğa başladığınız ilk yıllarda böyle bir ekol yaratacağınızın farkında mıydınız yoksa tesadüfler mi sizi buraya getirdi?
Hayır hayır, ben farkındaydım, ben bilinçliydim. Benim hiçbir işim tesadüflere bağlı değildir. Ben tiyatroda oynarken sinemada günün birinde star olacağımı biliyordum. Kimseyi de tanımıyordum. Kimsenin kapısını da çalmadım.
Ulan avrat!
Bana mı değilsin?
Senden başka karı var mıdır burada? Ne işin var burada senin mahkumlar tarafında lan?
Karımı aç, yok kocamı arayayım.
Kocanı mı?
He ya, çağırmışım çağırmışım gelmemiştir. Ben de içeri girmişim. <laughs>
Ulan bu surata hangi koca gelir ki? Herifin mapus damına niye kaçtığı belli oldu.
Çarşafı açar sana bir gösterirsem küçük dilini yutarsın ama.
Hadi oradan pis karı sen de, yürü!
Aa, ben kocamı isterim.
Geç bakayım cihan tarafına, geç!
Aa, ben kocamı isterim.
Halkın en çok merak ettiği şeylerden biri de aslında Kemal Sunal televizyonda, filmlerinde, sinemada çok komik ama gerçek hayatta çok ciddi bir adammış. Öyle mi gerçekten diyorlar?
Öyle öyle e, ama o benim elimde değil ki, nasıl yapayım? Benim yapım bu yani. O e, sinema, tiyatro benim mesleğim, oyunculuk benim mesleğim. Orada değişiyorum, başka bir şey oluyor orada.
<laughs> Ne güzel karpuz yiyorsun kız. Deli etme adamı, ben de seni yerim ha. <laughs> Oh.
Zaten öyle fazla espri yapanı da sevmem yani. Çünkü belli yerden sonra biter, gülmez insanlar. Zorlamaya girer. Zorlamayacaksın insanları. Çok nadir, çok güzel bir şey aklına geldiği zaman patlatacaksın.
İyi sesten anlıyor eşyol eşek.
Peki Balalayka nasıl bir film olacak? İnanıyorsunuz?
Vallahi herkes söyler yani, ben de çok güzel film olacak. Çok güzel olması için çalışacağız. Başka bir alternatifimiz de yok. Yani çok güzel olmaya mecbur. Çalışacağız biz ama kolektif bir iştir bu iş, biliyorsunuz.
Yine pek gülümsemeyen bir rolünüz var herhalde.
O yok, gülümsüyor ama hüznü de var, aşkı da var, sevgisi de var. Güzel ya, insanca, hayattan birisi, yaşayan birisi.